Merhaba, ben Eren Dilberoglu, Osmaniyeli Dede Korkut İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yarışmaya engelsiz yaşam teknolojileri alanında başvuru yapıyorum. Projemin adı şerit takip sistemli baston. Araştırmalarıma göre şu an görme engelli için tasarlanmış birçok akıllı baston var. Benim amacım görme engelli arkadaşlarımın kendini daha güvende hissedeceği bir yöntem geliştirmek. Tasarladığım akıllı baston ucunda Arduino programı kullanarak oluşturduğum şerit takip eden bir aparat eklenecek. Tekerlekli bir sistem olduğu için çok rahat taşınabilecek. Engelli kaldırımları altyapı olarak hazırlandığında çok kolay ve faydalı bir sistem olacağını düşünüyorum. Böylece engelli navigasyon sayesinde yönünü bulabilecek ve baston o yöndeki şeridi takip ederek hedefine daha kısa sürede ve daha güvenli bir şekilde ulaşacak. Baston ayrıca engellilere yaklaştığında veya yoldan saptığında farklı sesler çıkararak engelliyi uyarabilecek.